Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz aynı konuya. Class'larda da şimdi örnek, yani şöyle spesifik örneklere nasıl biz öğeler ekleyebiliyoruz. Burada spesifik dediğimiz şey ne? Mesela kelime diyelim. Çünkü bununla ilgili küçük bir proje de yapacağız. Kelime diyen bir class oluşturdum. Biz buraya işte anlam aa, diyelim mesela anlamları. Bunu bir görelim. Anlamları eşit deyip ben boş bir liste oluşturuyorum. Bundan sonra geliyorum buraya. Go diyorum eşittir. Hatta bir dakika, doğru, go eşittir kelime diyorum. Sonra go nokta anlamları, boş bir listeye burası. Boş listeyi biz artı eşittir veya nokta append ile öğe ekleyebiliyorduk. Yine bunu eklerken köşeli parantez tırnak içerisinde go'ya hangi anlamı ekleyelim mesela gitmek diyelim. Bu anlamı ekledik şu an. Şimdi bunu nasıl görebiliriz? Print go nokta anlamlarını çalıştıralım. Gitmek bulduk, hiç sorun yok. Ama ben geldim buraya mesela ne dedim? İşte give eşittir kelime. Give de bir kelime. Ben give'e de anlam vereceğim. Give'in anlamı ne olsun? Vermek. Tamam mı? Mesela burada ben bir de şimdi give de çalıştıracağım. Gerçi fark etmiyor. İkisini de aynı hatayı alacağız. Go'nun anlamlarını çalıştıralım. Tek gitmek demiştik değil mi Go'ya biz? Çalıştırıyorum. Gitmek, vermek. Bak ikisi de oluyor. Buraya ben give desem de aynı şey olacak. Gitmek, vermek. Ama ben ne istiyorum? Go'ya yüklediğim anlamları sadece Go'yu arattığımda bana versin. Give'e eklediğim öğeleri de sadece give'i sorduğumda versin. Bunun için şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili çok fazla pratik yapacağımız için ilk başta korkabilirsiniz ama sonra alışacağız. Alt tire işte iki tane alt tire yapınca init alt tire alt tire self. Bunun içerisine yazdığımız her şeyin e, bunlara biz örnek diyoruz. Örneklere ait oluyor. Bak sadece bunu yazdım fonksiyonu ve anlamlarını şuraya taşıdım. Yani şu fonksiyon içine taşıdım. Aynı şey şimdi yapıyorum.
Neyi sormuştuk biz en son? Print give'in anlamlarını sorduk. Bir dakika. Bir de bu projeyi ilk defa yapıyorum. O yüzden çok fazla hata alacağız yine. Ha şöyle bir şey var. Onu unuttum ben buraya. Direkt anlamları. Bir de bu e, fonksiyon içine bir şey eklerken her zaman self diyoruz. Yani self nokta anlamları. Altına cümle yazacağız. Self nokta cümleleri. Şu self önemli. Buradan hata aldık. Burada bak sadece ben give diyorum. Vermek oldu. Go diyorum. Gitmek. Bu şekilde biz her örneğe ait özelliği, yani örnek örnek ayrılmasını istiyorsak bunu yapıyoruz. Mesela biz kelimede bir class oluşturduk. Sadece o class'a ait bir özellik istiyorsak da buraya yazıyoruz direkt. Ama biz bir şeyi bu sınıf class'a, yani sınıfa eşitleyeceksek burada bunu yapıyoruz. Go eşittir kelime diyorsak ve go'ya ait biz eklediğimiz bütün özellikleri ayrı ayrı görmek istiyorsak bunu kullanmak zorundayız. Şimdi inelim aşağıya. Self nokta cümleler diyelim. Bu da boş bir liste. Hatta bu listede olmayabilir. Şey yapsak daha mantıklı olur burayı. Sözlük yapsak. Çünkü İngilizcesi karşılığı Türkçesi olacak. Değil mi? Deneyelim. Hata alırsak değiştiririz. Şimdi buraya go nokta cümleler dedik. Şimdi listeleri biz nasıl ekliyorduk eleman? Artı eşittir veya append ile ekliyorduk. Biz bunlarla sözlüğe e, öğe ekleyemiyoruz. Sözlüğe öğe nasıl ekliyoruz? Şu şekilde buraya bir İngilizce cümle kullanacağız. Mesela go ile ilgili kısa olsun. I go to school. Bu neye eşit olacak? Okula giderim diyelim. Cümlelerde de ben bunu ekledim. Yani şu içindeki sözlükte I go to school iki nokta üst üste okula giderim diye bir öğe oluştu şu an. Sonra ben geldim buraya. Şey yapalım. Go anlamları değil de go cümleleri olsun.
Bakın, I go to school, okula giderim. Ben bunu şöyle yapabilirim. Go cümleler deyip keys derim. Burası İngilizce olur. Değil mi? Ben burada aşağıya şey yaparım. İngilizcesi derim bu oluşur. Sonra bunu üst tırnak içinde de yapabiliriz de. Sonra virgül ters slash n yapalım. Aşağı inelim. Not değil n. Orada bir hata mı aldık? Bir dakika, ters slash n'siz bunu bir yapalım. İngilizcesi dictionary case school. Hmm. Bir dakika. Burada dictionary case de çıktı. Biz bunu for döngüsüyle kullanabilir miyiz? For i in go nokta cümleler. Hatta burada items derim. Nokta items. Burada demet halinde alırım. Demet halinde aldığımızda sıfırıncı öğesi, yani ilk öğesi İngilizcesi, birinci öğesi ee, Türkçesi olacak. Sonra buraya derim ki print. Aynen de çok daha mantıklı olur. Aşağı inerim. İngilizcesi iki nokta üst üste süslü parantez, aşağı inerim. Türkçesi iki nokta üst üste. Bunu da şöyle yapalım. Güzel. Süslü parantezimizi koyduk. Şurada format derim. I burada demet. Yani ben i'nin sıfırıncı öğesi İngilizcesi olacak. İ'nin birinci öğesi ise Türkçesi olacak. Şurayı da silelim. İngilizcesi I go to school. Şunu yanda olmasının sebebi şunları yaparsak bu da başta olur. İngilizcesi I go to school, Türkçesi okula giderim. Mesela burada e, ne olacak? Daha sonra da şey yapabiliriz, yani şey yapabiliriz. Ben bir daha cümle ekledim. Bunu biz döngü halinde sürekli cümle ekleyebileceğiz. Hani bir önceki sözlük projesine benzer bir projeyi de bununla yapmayı planlıyorum. Yine cümleler deyip köşeli parantez. Mesela ne diyebiliriz?
I geçmiş zaman olsun. I went to İstanbul. İstanbul'a gittim. Bir daha çalıştıralım. İngilizcesi I go to school. Türkçesi okula giderim. Burada bir de biz ne deriz? Başta kelime. Bu ama sürekli burada çalışır. O yüzden burada şey de birinci, ikinci de diyebiliriz. Yukarıda kelime yaparız. Yani print daha güzel gözükmesi için kelime eşittir. Burada go. Buranın bir de x deriz. X eşittir sıfır. Sonra x artı eşittir ve bir bir artıracağız. Ondan sonra şuraya gelirim. Süslü parantez nokta birinci ikinci diyeceğiz. Şuraya da x deriz. Sorun çözülür. Bakalım nasıl olacak. Kelime go. Birinci işte İngilizcesi I go to school, Türkçesi okula giderim. İngilizcesi I went to İstanbul, Türkçesi İstanbul'a giderim. Gibi bu şekilde bir proje yaptık. Yani küçük. Buranın an, e, olayını umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bundan sonra biraz böyle kafamda kurgulayıp e, kullanıcıdan veri aldığımız güzel bir, daha gelişmiş bir sözlük yapmayı planlıyorum. Yani bir dört beş videoluk bir proje olur. Belki daha da geliştiririz duruma göre. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.